Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 17-23 Kasım haftası Yay burcunu çay falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Ayrıyeten arkadaşlar birinci kanalım da var Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir de reklamsız hazır. Rahat rahat izleyin arkadaşlar. Buradan söylemiş olayım. Evet, Yay burcu biraz zor kalktı sanırım. İnşallah bir dileğiniz varsa olsun diyelim ama biraz sıkıntılı bir fala benziyor. Bilmiyorum ne kadar detaylara bakalım bir. Evet. Aile içinde gelecek gelmiş veya gelecek bir haberden dolayı bir telaş sarmış, böyle başınızı tutmuşsunuz ki böyle ne yapacağınızı arada kalmışsınız gibi bir anda böyle kendinizi yere yığılmış böyle başınızı tutmuş gibi bir durum yaşamış olabilirsiniz. Yani bir sıkıntının içinde boğulduğunuz gözüküyor. Çok fazlasıyla canınızın acıdığı gözüküyor. Yani hani işte neyi dikkat etmedik veya neyi göremedim veya neye sırf bir durum içinde kaybolmuş hissetmiş olabilirsiniz. Evet, yine baktığımda burada bu dönemde yaşadığınız her ne sıkıntı varsa aile içinde eşinizle daha bir yakın, bu durum sizi daha bir yakınlaştırabilir. Daha böyle yanınızda hissettirebilir, size destek olmaya çalışacağını gösteriyor. Aile içinde çok aşırı telefonlar, çok aşırı konuşmalar, çok aşırı gelen gideninizin birden yoğun olacağı bir süreç sizi bekliyor olabilir. Böyle yakın trene binmiş gibi gidiliyor sanki, bir yere gittiğiniz gözüküyor. Bir yolculuk, bir yere çıkıp aileden aileye gittildiği gözüküyor gibi bir durum olmuş. Böyle yine burada baktığımda bakın yine bir yolculuk, bir yere gitme gibi konularınız çok gündemde olmuş. Bu dönemde özellikle eşinizin yaptığı, sizin için yaptığı fedakarlık veya sizin için yaptığı bir şeyle, bir şeyden dolayı çok memnun kalacağınız gözüküyor. Yani dedim ya, yaşadığınız her neyse, tabii ki bu da yaşadığınız acı her neyse kendi başınıza tutup o kadar canınız yanmış gözüküyor. Her ne konu varsa bu konuyla ilgili, belki bu olayla ilgili geleniniz gideniniz çok olabilir. Ama bu dönemde eşiniz fazlasıyla size destek verebilir. Özellikle yanınızda olduğunu görebilirsiniz. Ya ben bu zamana kadar aslında bu olay sizi belki de birbirinize yakınlaştırabilir. Anlatabildim. Belki kimine göre uzaklaştırabilir ama kimine göre çok fazlasıyla yakınlaştıracak gözüküyor. Artık bu yalnızlıktan da kurtulacağınız bir süreç sizi bekliyor. Anlatabildim mi?
Evet, yine burada baktığımda sürekli bir koşuşturma içindesiniz. Bir yere sürekli arabayla gidip geliyormuşsunuz gibi bir gündeminiz olacak. Yani yollarla, bir dolamaçlı yollarla, yani canınızın yanması mı yoksa bütün gün yolda mı geçirmek mi, bir durumlarınızın da çok olduğu. Bir yere sürekli gidip geleceksiniz gibi gözüküyor. Sürekli arabalar, sürekli insanlar, elleri kolları böyle, yani bir telaş, bir durum var. Yani burada sizi telaşlandıracak bir olay olabilmiş, olmuş olabilir gibi de gözüküyor. Evet, burada bir dinozorun üstüne binmişsiniz. Geçmişte yaşadığınız bir konunun üstesinden geleceksiniz. Geçmişte yaşanan canınızı acıtan iki mevzu belki de üst üste gelmiş, iki mevzunun üstesinden geleceksiniz gözüküyor. Evet. Bu dönemde devletle de çok işiniz olacak. Sürekli devletle bir işiniz olacak. Yani devlet kapısından bir işinizin olacağı gözüküyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de inşallah şanslıyım deyin ve bir kişi belki de bu durumu halletmeye, yapmaya çalışacak. Yardımcı olmaya çalışacak size. Evle ilgili dedim ya, hane içinde konularınız daha fazlasıyla gündemde olacak. Ya aile yakınlarınızla, çok yakın gördüğünüz insanlarla çok fazlasıyla konu ve gündemde olacak gözüküyor. Evet arkadaşlar, üzgünsünüz. Bakın yüz ifadenize bakın. Bakın gözleriniz ve ağzınız. Bakın dudağa bakın aşağı doğru. Çok üzgünsünüz. Yani çok üzüldüğünüz bir durum var. Sizi üzen bir durum olmuş gözüküyor arkadaşlar. Ve bu durumda yani böyle gerçekten canınız yanmış. Öyle böyle değil. Canınız öyle yanmış ki. Böyle bir kılıç ki hani hançer kılıç keser gibi öyle canınız yanmış. Bir şey sizi kesti yani böyle canınız yanmış. O derece kanınız akmış gibi böyle bir derece şey olmuşsunuz. Evet, sürekli karışık, sürekli bir karışıklık içindesiniz. Bakın, sürekli bir karışıklık, gelen giden işte çok fazlasıyla. Sürekli bir karışıklık var yani sizin hane içinde bir karışıklık yaşamışsınız. Anlatabildim mi? Artık her neyse gerçekten bu durum sizi çok üzmüş olabilir. Çok çok üzülmüşsünüz. Ya birinin hastalığı mı ya bir sorun mu artık her neyse bu durum sizi çok üzmüş. Yani sürekli bakın telefon görüşmeleri, sürekli aileye gelen gidenler, siz bir yere gelip gittiğiniz. Yani böyle bir koşuşturma içinde kalmışsınız. Yani bir arayış içinde kalmışsınız. Bir boşluk içinde, bu kişi gibi bir boşluk içinde, yalnız ve çaresiz gibi böyle öksüz gibi böyle bir boşluk içinde hissetmişsiniz. O derece. Kendinizi böyle bir boşluğun içinde hissetmişsiniz. Yani bu durum sizi.
Evet. Yani acınız çok büyük, yani canınız çok yanmış diyebilirim. Bakalım. Ağlamışsınız, çok ağlamışsınız. Çok gözyaşlarınız çok olmuş. Gözyaşı dökmüşsünüz. Her neyse bu. Evet. Kalbiniz bakın. Kalbiniz böyle nasıl içinden çıkar gibi. İçiniz çok kapalı. Açılmadı. Gördünüz mü? İçiniz açılmadı. Yani böyle içiniz çok endişeli, çok korkuyor olabilirsiniz. Kalbiniz çok böyle içinden çıkmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Yine burada bir kalabalık, bir duru sürecin içindesiniz. Gelen insanlar, giden konuşmalar ama burası ferah. Tabak, bardaktaki gibi değil. Burası daha dingin, daha sakin bir süreç. Belki de içiniz kapalı olabilir. İçinizde endişe duyduğunuz veya korktuğunuz bir durum olabilir. Kalben acı çektiğiniz bir durum olabilir ki kalp çıkmış ve her yer kapalı. Ama bakın ne olursa olsun yine bir ferahlayacaksınız ya da bu durumu üstesinden geleceksiniz ama bir süreç lazımmış gibi bir durum var. Evet, bunun üstesinden geleceksiniz. Mahkeme kartı geldi çıktı arkadaşlar. Hayatınızda bir bitiş olmuş. Hayatınızda bir şey bitmiş. Bir şeye de uyanmışsınız. Bir şey hayatınızda bitmiş artık. Yeniye doğru ilerliyorsunuz yani. Mahkeme yani. Devletli bir o işiniz olabilir arkadaşlar. Bir devletle bir işiniz olmuş olabilir. İş hayatınızla ilgili baktığımda kılıç sekizlisi. Yani buradan çıksam mı? Burada mutsuzum, kendimi iyi hissetmiyorum. Belki aldığım para bana yetmiyor, kendimi güvende hissetmiyorum. Ama cesaretim de yok. Çıkıp başka yere iş bulabilir miyim? Bulamazsam ne olur? Ya bulunduğunuz yerde hapsolmuş gibi hissediyorsunuz. Yani buradan çıksam işte iş bulamam. Yani o güvensizlik var, cesaretsizlik var. İşte kendimi başka yerde aynı konuma koyabilir miyim? İş hemen bulabilir miyim? İşte şöyle ama bulunduğunuz yerde kalmak. Ama mutsuzsunuz ama bulunduğunuz yerde kalmak istiyorsunuz gibi bir durum var burada. Bakalım yine bir kart alalım. Yok, gideceksiniz. Yani o cesarete geleceksiniz. Çünkü orada zaten artık kendinize çok çaresiz hissediyorsunuz. Orada kalmak istemeyeceksiniz. Kupa yedilisi gideceksiniz. Yani bir karar alacaksınız ve gideceksiniz gibi gözüküyor.
Ya da işte o kadar kafa karışıklığı yaşıyorsunuz ki yanlış karar mı veririm, gitmek mi, kalmak mı? Ya da bunu bulamıyorsunuz. Acaba burada gitmek mi, gitmek mi, benim için kalmak mı? Büyük bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz şu anda. Ve yanlış bir seçim vermekten de çok korkuyorsunuz. Ama bulunduğunuz yerde de böyle kendinizi hiç iyi hissetmiyorsunuz. Bir bakalım denge. Gelecek dengeler yerine oturacak. Demek ki her ne karar alırsanız alın sonunda dengeler yerine oturacak gözüküyor. Bir dengeyi bulacaksınız. Evet. Artık <clears throat> demek ki burada artık bu konuyla ilgili bir düşünüyorsunuz. Bakın 8'den sonra 7 geliyor. Yani tekrardan büyük büyük ileriye doğru değil aşağıya doğru düşüyorsunuz. Yani buradan çıkmak istiyorsunuz. Ama bunun doğru ve yanlış olduğunu cesaretiniz yok. Bunu kestiremiyor olabilirsiniz ama dengeler oturacak. Denge yerini bulacak diyor sizin için. Aşk hayatınızla bakalım arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili de bakın arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü geldi. Yani belki de çok yorgun hissediyor olabilirsiniz veya aşk hayatınızda artık bir monoton hayatınıza girmiş olabilirsiniz. Kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz. Canınız istemiyor olabilir. Bir yere gitmek istiyor, diğeri sen istemiyor olabilirsin. O isteyince bu sefer sen istemiyor olabilirsin. Sen isteyince de o istemiyor olabilir. Ha, böyle bir yorgunluk var, bıkkınlık var. Canınız bir şey istememek memek var. Veya biz pek böyle monoton hayatına girmiş aşk hayatınız. Değnek kraliçesi. Bakın diyor. Siz bu durumu iyileştirebilirsiniz. Burada hele ki kadınsanız. Belki karşınızdaki kişinin biraz modu aşağı inmiş, enerjisi aşağı inmiş, belki sağlık sorunu vardır. Bilemem ya da artık bir yorgun hissediyor olabilir. Bu kişinin enerjisini yükseltmek senin elinde diyor. Değnek kraliçesi kadınsanız hele ki özellikle. Enerjisini yükseltebilirsin diyor bu kişinin. Çünkü değnekler enerjidir. Enerjiktir ve ayrıyeten daha tutkuludur. Buradaki karşıdaki kişiye karşı bunu gösterebilirseniz, onu istekli olduğunuzu, onu sevdiğinizi işte gibisinden belki de bu durumdan çıkartabilir sizi. Siz bu durumdan onu çıkartabilirsiniz. O artık erkekse gibi düşünürsek. Sağlık sorunlarınıza bakalım. Tılsım altılısı. Sağlık sorunlarıyla baktığımda ya sağlığınıza bir para harcayacağınız gözüküyor arkadaşlar. Yüklü bir para bir yere verebilirsiniz gibi burada. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa, yoksa da sağlık sorununda gayet iyisiniz, sağlamsınız aslında.
Eğer sağlığınızla ilgili bir sorun, sıkıntınız varsa burada bir yardım, destek de görebileceğinizi gösteriyor. Maddi konuda da olabilir, başka manevi konuda da olabilir, özellikle maddi konuda. Tılsımlar maddi konuyu daha çok gösterdiği için. Yani bir destek de görebileceğinizi gösteriyor burada. Evet, bakalım arkadaşlar. Değnek sekizlisi destenin altında da. Alacağınız haberler var dedi. Bu haberler hangi yönde bekliyorsanız inşallah iş hayatınızla ilgili olsun. Daha fazlasıyla oraya da daha çok çıktı. İş hayatınızla ilgili güzel haberler alasınız. Ve gerçekten bu haberler sizi dengeleri kurmaya yeter ki denge kartı kendi kartınız bir de. Yani bir iki kere daha düşünün derim. Denge kartı kendi burcunuza çıkıyorsa sizin için iki tane mesajı vardır. Çünkü hem kendi burcunuzun kartı olduğu için özellikle bu yüzden iki kere düşünün. Nereye çıktı? İş hayatınıza çıktı. İş hayatınızla ilgili konula durumlara çok fazlasıyla biraz daha dikkatli bakmanızda fayda var. Gerçekten siz buradaki kılıç sekizlisiyle bulunduğunuz durumda çaresiz neyi hissediyorsunuz? Kupa yedilisi, evet bir karar alıp gitmek istiyorsunuz. Beklediğiniz belki haber de var. Ama bunun doğru olup yanlış olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Ya da bir işe başlayacaksınız ama bu işi biriyle yapmakın doğru ve yanlış olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Büyük bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Yanlış seçim yapmaktan korkuyorsunuz. Ki kupa yedilisi yanlış bir seçim yapabileceğinizi de gösterir. Anlatabildim mi? Burada çok fazlasıyla seçenek olduğu için. O yüzden dengeye çok ihtiyacınız var bu konuda. Gerçekten karşıdaki insanlarla veya kendi dengenizi, iç dengenizi kurabilmeniz için. Buna çok çok ihtiyacınız var bu süreçte diyebilirim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.